Son bir örnek. Bu çok enteresan bir örnek olduğunu düşünüyorum. E, zamanında şöyle bir eleştiri de almıştım. Ya tamam siz İsa'nın Tanrı olduğuna inanıyorsunuz vesaire ama hani Yuhanna'dan da örnekler falan veriyorsunuz ya, başlangıçta söz vardı, söz Tanrı ile birlikteydi ama Yuhanna da İsa Tanrı olduğunu reddetmiyor mu? Mesela bazı yerler var işte e, sanki böyle insanların kafasında İsa'nın Tanrı olduğuna karşıt bir fikir uyandırırmış gibi. Mesela bunlardan bir tanesi nedir? Baba benden üstündür ifadesi. E, ama bir başka örnek var çok enteresan. E, Yuhanna onuncu bölümde biliyorsunuz çok enteresan bir şey oluyor. İsa diyor ki ben ve baba biriz. Ben ve baba biriz. Böyle tane tane söyleyeyim daha net olsun. Ee, o konuşmanın sonucunda ne yapıyorlar? İsa'yı taşlamak istiyorlar. Çünkü neyi anlıyorlar? İsa aslında kendisini Tanrı'ya eş koşuyor. Değil mi? Tanrı olduğunu iddia ediyor. Bir tür şirk var orada. Ve aslında bu e, Yahudiler arasında pek de tolere edilebilen bir e, şey değil. Durum değil. Dolayısıyla taşlama cezası var. Taşlamaya çalışıyorlar. Ama konuşmanın devamında şunu okuyoruz. Diyor ki İsa şu karşılığı verdi. Yasanızda siz ilahlarsınız dedim diye yazılı değil mi? Tanrı kendilerine sözünü gönderdiği kimseleri ilahlar diye adlandırır. Bu enteresan çünkü orada ilahlar diye bahsedilen kelime teos. Yani Tanrı olarak adlandırır. Kendisi sözünü gönderdiği gibi bir şey var. Şimdi o zaman itiraz şöyle geliyor. İsa diyor ki o zaman Tanrı'yı e, belli durumlarda Tanrı ifadesi insanlara da uygulanabilir gibi bir anlayış oluyor değil mi? Yani İsa'ya da uygulanabilir ama İsa sadece bir insandır. Ama nasıl ki mesela eski anlaşmada e, Tanrı bazı kişilere siz ilahlarsınız dedim diyor. O zaman biz de onu o bağlamda anlayabiliriz. Yani İsa burada demek ki Tanrı olmadığını söylüyor. O kendisine o bağlama koyuyor. Devamında şöyle diyor. Kutsal yazıda geçerliliğini yitirmez. Baba beni kendine ayırıp dünyaya gönderdi. Öyleyse Tanrı'nın oğluyum dediğim için bana nasıl küfür ediyorsun dersiniz. Eğer babamın işlerini yapmıyorsam bana iman etmeyin ama yapıyorsam bana iman etmeseniz bile yaptığım işlere iman edin. Öyle ki babanın bende benim de babada olduğuma, olduğumu bilesiniz ve anlayasınız. Şimdi dediğim gibi insanlar bazen bunu sanki İsa Tanrı olduğunu reddediyormuş gibi anlıyorlar. Fakat acaba İsa'nın kastettiği şey bu mu? Bunu İsa'nın kastettiği şeyi net anlayabilmek için İsa'nın referans aldığı yeri ve kullandığı argümanı anlamamız lazım. Nedir o da? Aslında İsa burada demin bahsettiğimiz a fortiori türden bir argüman kullanıyor. Daha güçlüden. Yani demiştik ya, anne babaya saygı gösteriyorsak Tanrı'ya daha çok saygı göstermemiz gerekir tarzında. Yani bir şeyi kabul ediyorsak diğerini daha, yani daha güçlü bir şekilde kabul etmemiz lazım. Haydi haydi kabul etmemiz lazım. İsa'nın aslında söylediği şey şu. Şimdi İbranice'de e, aslında bahsedilen yer neresi referans verilen? Kutsal kitabımızın alt e, kısmında bunları veriyorlar değil mi? Mezmur seksen iki altıya referans var. Orada da Türkçe'ye ilahlarsınız diye çevriliyor. Bu kelime nedir? Elohim.
Aslında ilginç bir şekilde enteresan noktalardan bir tanesi Musa'ya da mesela Tanrı konuşuyordu ki seni Elohim yapacağım, kardeşin de e, peygamberin olacak. Yani bir metaforik bir şey de var orada. Onun da mesela Septuagint'te yanlış hatırlamıyorsam Banu abla daha iyi bilir değil mi? Theos kullanıyor orada da. Şimdi enteresan bir şey var. Theos o zaman e, insanlara kullanılabiliyor mu? E, ve İsa insanları kullanabildiğini göstererek burada Theos olduğunu red mi ediyor diye bir soru var. Ciddi bir soru değil mi? İyi düşünülmüş bir iddia. Tıpkı Sadukilerin kullandığı türden akıl yürütme gibi. Ama ifadeleri dikkatli bir şekilde işte incelediğimizde ve Dallas Willard'ın bize önerdiği gibi İsa'yı bir mantıkçı olarak ele aldığımızda, dikkat ettiğimizde aslında İsa'nın tanrılığını reddetmediğini, aksine tanrılığını daha güçlü bir şekilde vurguladığını görüyoruz. Nedir o? Aslında İsa'nın yaptığı şey şu. Diyor ki Tanrı eski anlaşmada siz ilahlarsınız diye bir iki, e, topluluğu Elohim olarak adlandırıyor. Bunu böyle adlandırırken yasa bozulmuyor ya da herhangi bir sorun olmuyor. Neden? Orada anahtar bir nokta var. Sözünü gönderdiği kişileri. Demek ki bu insanların Elohim ya da Septuagint dilinde Theos olarak adlandırılmalarının gerekçesi nedir? Sözün onlara gelmesi. E, tanrısal sözün diyelim oraya gelmesi. Burada söz kısmı da enteresan. Çünkü biz bunu Yuhanna'da okurken o söz bize başka bir şey çağrıştırıyor değil mi? Söz kimle kastediliyordu? Logos, İsa. İsa'nın kullandığı mantık aslında şöyle. Diyor ki eğer bu kişiler sözden dolayı böyle adlandırılabiliyorsa bu sözün kendisi haydi haydi böyle adlandırılabilir. Yakalayabiliyor muyuz mantığı? Tekrar söylüyorum. Eğer söz onlara geldiği için, Tanrı sözünü onlara gönderdiği için bu kişiler Elohim olarak adlandırılıyorsa ya da Theos olarak adlandırılıyorsa sözün kendisi, Logos'un kendisi haydi haydi Theos olarak adlandırılmaya layıktır diyor İsa. Yani o zaman beni neden kınıyorsunuz? İlginç bir şekilde hem yasadan örnek veriyor, meşru bir örnek, hem de kendi tanrılığını e, meşru bir zeminde belli bir argümentatif yapıda e, gösteriyor. Bunu argüman olarak şöyle dile getirebiliriz. Tanrı sözünü gönderdiği, e, Aquinas'ı örnek vermedim o yüzden geçelim. Kişileri ilah, Theos olarak adlandırılır, adlandırır. Tanrı'nın sözünde iştirak eden kişiler Tanrı olarak adlandırılabiliyorsa o zaman bizatihi Tanrı'nın sözünün kendisi yani Logos haydi haydi Tanrı olarak adlandırılmalıdır. Tanrı'nın sözü İsa kişisinde aramıza gelmiştir. O halde İsa'nın Tanrı olarak adlandırılması haydi haydi doğrudur. Görebiliyoruz değil mi?
O zaman ilginç olan ne? Bir argüman gördük, karşıt bir argüman, İsa'nın Tanrı olduğuna bir eleştiri. Ama e, olaya daha yakından bakarsak, daha iyi dikkatli bakarsak neyi görüyoruz aslında? İtiraz geçersiz olduğu gibi aslında tam tersi bir iddianın doğru olduğunu görüyoruz. İsa'nın Tanrı olduğunun metinde daha açık ve net bir şekilde karşımıza çıktığını. Bunları zaten söyledim. Benzer bir ifadeyi de yani e, bu pasajlar için yorumunda mesela Raymond Brown da söylüyor. Ünlü bir e, Yuhanna uzmanı. Diyor ki İsa kendisini Tanrı yapmaya çalışan bir insan değildir bu pasaj üzerinde. O insan olmuş Tanrı'nın sözüdür diye ifade ediyor. Genellikle e, yanlış anlaşılmalar da biraz buradan kaynaklanıyor. Fark ediyor musunuz? Mesela biz İsa'ya Tanrı olarak e, inandığımızı söylediğimizde haşa siz nasıl e, bir insanı tanrısallaştırıyorsunuz diyorlar. Halbuki Hristiyanların yaptığı şey ne? Bir insanı alıp onu Tanrı mevkine getirmek değil ama Tanrı'nın insan tabiatı üstlenip aramıza geldiğini söylemek değil mi? Yuhanna'nın ilahiyatı bu. Bize bunu söylüyor.